Geldi.
Olta geldi.
Oo, dans et.
Evet dostlarım, Dandanakan'ın yeniden bölümüne hoş geldiniz. Dostlarım buradan sıfırdan başlamış gibi bir şey olacağız. Çarda şu an sadece bir yan para var. Hatta şöyle göstereyim. Ne Melidal ne Porkis var ne de kostüm var, hiçbir şey yok. Bu şekilde farm yapmaya çalışacağım. Razdor N M R kesmeye çalışacağım bu şekilde çarla. Evet dostlarım, şöyle hemen Razdor'a geldik. Toplamda altmış ateşimiz var. Umarım kesebiliriz. Tamamen kesebiliriz. Ben daha önce altmış ateşte kestim. Hatta elli ateşte böyle kestim ben Razdor zamanında bu çarla. Sıkıntı olmaz inşallah. Ben hemen şöyle kesmeye e, geçeyim. Evet dostlar, şöyle Razdor'u çektim şuraya. E, kaskı çıkardım. Kaskta kanama olduğu için. Oy, ne vurdu be. Ne vurdu
Ananı sikeyim.
be. Uy, Razdor şova kalktı. Evet dostlarım, Razdor'un canı dibe düştü. on bir K vuruyoruz. Bence gayet iyi. E, hiçbir şey yok çarda şu an. Dediğim gibi A pelerin falan attı. Sen pelerin atıyordu. Parça atıyorum şöyle duydum ama umarım atar. Sandığı herhalde on attı. Bayağı bir sandık var yerde. Bayağı hızlı oldu. Şu şaman birazdan şehir atacak ama o atmadan biz keseriz büyük ihtimal. Canı dipte kaldı yine. Benim mavi şapkam yok mu yanında ya? Yok. Neyse, Razdor'a gerek yok. Şöyle keselim. Hoppala ve cuppala yattı aşağı. Parça atıyor dediler ama sarı parçalama atıyor dediler ama hiçbir şey yok. Evet kankalarım, şimdi geldik N M R'ye. Hatta şöyle ben başlatayım. Şaman'a bir artı vereyim kendime. Şaman'ın petini canlandırmayı unutmuşum. Bayağı bir sıkıntı çıkacak o bize de. Bu metin katında Şaman'da simya alamadığı için çok zorlanıyor. Kendi itemlerimi olan atıyorum. O şekilde kesiyorum. Ben şimdi görevleri yapayım. N M R katında görüşmek üzere. Bu arada N M R ve Razdor'la ilgili video isterseniz hani bilgilendirme videosu çekerim onunla ilgili. Şu simyayı bir açayım. N M R katına çıkabildik. Şöyle N M R'ye sıkıştırdım buraya. Şu an damage'im biraz düşük. İtemleri bir kontrol edeyim. Tamam, doğru itemler var üzerimde. En çok uyuz olduğum şey arkadaşlar, canı böyleyken gidiyor canını fulluyor. Kanamayı sonradan yiyor. Ben şöyle bir yok basayım. Bu beni büyük ihtimal birazdan tekleyecek. Vallahi arkadaşlar cidden çok fena vuruyor yani. Bak kaç K canım var. Canımı nereye indiriyor? yirmi yedi K canım var. Hani cidden N M R sağlam bir boss. Full beceri istiyor. Şöyle sandığımı toparlayalım. Bakın sadece N M R sandığı atmış. Süt taşı atmış. Süt taşı atmış. Başka bir şey var mı? Yok. Yani ekstradan bir şey görmedim ben. Yüzüğün taşlarını alayım. Süt taşını da. Evet dostlarım, şimdi bıçaklı ninjama geçtim. Onunla N M R'ye geldim. Sıra buna N M R keseceğim. Normalde iki çara aynı anda çıkartıyorum N M R katına. Ee, daha zor. Mesela bir saatte iki tur N M R atmış oluyorum böyle. Ee, internet kötü olduğu için sıkıntıya sokmadım. Çünkü internet bir gittiği zaman iki tur N M R çöp oluyor. O yüzden sıra sıra girmeye şey yaptım. Dostlar şöyle N M R'nin canını yarıya indirdim. Şöyle bir balgamı atalım şuna bir küt. Balgamı yedi. Yemesi lazım kanam zehirlemeyi de.
Zehirlemeyi cidden yemedim mi? Şaka yapıyorsun. Bunları riske atamam. Direkt patlatmam lazım. Şöyle hemen patlasın. Aman tek yemeyelim. Bakalım ne attı? Zihin taşı attı yine. Aha. Sandıkları şöyle toplayalım arkadaşlar. Ee, enerji parçası attı. Bu arada onu gördüm. Şöyle toplayayım. Enerji parçası aynen. Şunları da alayım. Zihin taşını sesini de alayım. Razor sandıklarını altı M dört yüz, N M sandıklarını sekiz, sekiz M dört yüz K'ya pazara attım. Umarım güzel satış olur. Şu iki tane yeri boş bıraktım ki pazar atmasın diye sonradan onları ekleyeceğim. Dostlarım sandıkları sattım. Şöyle hemen iki tane grana alacağım. Para nasıl katlanır birazdan göreceksiniz. Çekemedim lan. Hazırlanıyor diyor. Dur şunu alalım. Bir yan fark etmez. Şunu hemen çekelim. Tamam bunu da çekelim. Çek onu da. Gidelim bunları bir deneyelim. Eğer geçerse bir won karımız olacak. Hemen deneyelim de. Dostlar geldik bizim kambura. Umarım simyayı geçirebiliriz. Şöyle arındırma paneline tıklıyorum. Bizim hatta simya var mıymış ya? Oo, Yakut'tan bayağı varmış ama ender yokmuş. Şöyle bir deneyelim bakalım. Umarım geçer. Geçerse bir won on M kar. Geçmezse bir won yirmi M zarar. Hop bir won yirmi. Evet sabah sabah güzel bir zarar ettik. Devam edelim farmımıza. Evet dostlar, e, simyanın zarar edince şöyle geldik hemen N M R farmına. Şöyle N M R'i keselim. Ben yakın zamanda meleğe başlamaya başlarım ben. Çünkü böyle bir won bir won böyle para kasılmaz. Bizim seri şekilde para kasmamız lazım. Tabii önce kostümleri falan halletmemiz lazım. Ben şu bir N M R'yi keseyim. N M R katında görüşmek üzere. Kankalarım şöyle N M R'nin canı dibe indi. N M R birazdan ölecek. Şöyle mikrofonu kendime yaklaştırayım azıcık. Oo iyi vurdu. Tek atamaz büyük ihtimal. Şamamıza kırk bir hep varmış. E, premium pazara yüzde beş indirim geldi. Dedim bir, bir oynayalım. Bir şey yapalım. Nerede o? İndirimli ürünler. Bir çevirelim bakalım iki üç tane kaç saatlik gelecek. İlkini açtım şöyle. altı saat. altı saat kötü. Bir tane daha bitmez çevirme hakkımız olacak. Ama bir hep kaçırıyor şeyi. Neyse bir tane daha çevirelim. Bir günlük güzel. Pazar kurarız bunda da. Sandıklarımızı pazara atarız. Evet kankalarım şimdi kellemizin yanına geldik. Kelle bayağı da görüşmüyorduk. Dandanakan geçtiğinden beri kelle bir artı basma maceramız olmadı.
Merhaba Mülayim abi. Merhaba canım. Bu herifi de hiç sevmem.
Şöyle hemen on altı tane artı altı cennet bilezik, üç tane artı yedi bilezik, bilezik topladım pazardan. Toplam buraya bas, masrafımız bir won. Umarım katlayabiliriz. Evet dostlarım R sekiz olursa bırakacağım. R sekizin tanesi yetmiş ile doksan, doksan M arası. O yüzden güzel bir para eder. Tam da e, basmaya geçerken şunu unutmuşuz. Şunu da bir açalım hemen. Aradan bir geçsin bu. Hadi bakalım şöyle bir açalım. Geçit bileti verdi. Aslında alınabilir. on M ediyor ama gerek yok. Tecrübe yüzüğü. Buz cadısı artık cadı gibi bir değeri kalmadı herhalde. Ben öyle diyebiliyorum.
Şey, aslında bunu alıp yan çarlı kesip kırık kasabiliriz bundan ama neyse. Yansıtmayı geri alma. Bu pazara atılıyor muydu ya? bir iki üç. Evet dostlarım, toplamda şu üç tanesini saymazsanız beş tane geçirdim artı, artı yediye. E, toplamda bura bir won ediyor. Hatta bir won yirmi beş won ediyor. Şimdi sekize atacağız. Eğer sekize geçerse e, tanesi seksenden doksan ediyor. sekizde bırakacağız büyük ihtimal. Çünkü artık e, bilezikler artı dokuz olmuyor arkadaşlar. Çok zor. Ben e, kayıt işi denedim bayağı bir bilezik ama geçiremedim hiç. E, Marmara serverine denemiştik. Çok güzel, oradan bir zarar etmiştik üç won gibi. O yüzden R sekize bırakacağız. Ben lafı keseyim, hemen geçelim denemeye. Evet dostlarım, ilk bileziği şöyle atıyorum. Haydi bismillah. İlki yandı. Tamam. Sıkıntı yok. İkinci de yandı. Ay maşallah. Bak bu güzel bak. Bunu geçirmen lazım kel. Yaktı. Evet. Batıyoruz arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bu bileziklerin oranını bayağı bir düşürmüşler. Ha, bir tane geçirdi ama bunu geçirsen ne geçirmesen ne affedersin. Hani, ha, bunu da geçirdi. Güzel. Bunu yaktı. R sekiz kaç ediyor? Ee, şu an zararımızı çıkardık. Hani kırk M gibi de karımız var ama bilemedim artı dokuzu atsak mı ki ya? Evet dostlarım, ben dayanamadım. Bunları artı dokuzu atacağım. Normalde atmazdım ama hatta bir tane kuslama mı denesek ya? Ne diyorsunuz? Kuslama geçmezse bunu diğer şeyle atarız. Şöyle deneyelim bakalım bir artı dokuzu kuslamayla. Yandı. Şunu atalım kelde. Yandı. Bu da yanacak büyük ihtimal. Ve G G büyük ihtimal. Şöyle kuslamayla atayım. Yandı. Şöyle şunu da atayım. Geçti. Geçti. Lan lan bu yanı geçecek daha. R sekiz ola kaldı ya. Ulan var ya Alev bizi bitirdim la. Evet arkadaşlar, az önce gördüğünüz bileziğe geldim bastım. O da yandı. Evet dostlarım, toplamda yirmi altı tane N M R sandığımız var. Bunları kendimiz yaptık. Kendimiz kestik. E, kendi farmımızdan kalanlar. Bunları ben pazara attım. Satılmadı. sekiz M'den de satmak istemedim açıkçası. Hani e, normalde en az en aşağı on M gitmesi lazımken e, sekiz M'den çekimiyor pazardan. Hemen şöyle hızlıca bunları bir açalım. E, Titan oksit olur, N M R e, yumurtası olur, alev olur. Hepsine razıyız. Umarım e, bundan kar ederiz. Çünkü demirci bize az önce iki won e, sapladı. Umarım daha fazla saplama, saplamayız kendimize. Hemen şöyle açmaya başladım. Şöyle bir kısmını açtım. Haydi hurra. Bismillah. Hop. Aslan kılıcı. Hızlı hızlı açıyorum. Mutluluk. İşe yarayan bir şey göremiyorum hala. Ruh taşı artılı. Antika şey. Karanlık sandığı. Zehir kılıcı artı dört çıktı. Titan çıktı. beş M ediyor. Hatta üç M ediyor. Halkı. Çöp şu an hala zarardayız. Hala zarar bu. Bir tane alev atması lazım ki buradan katlayabilelim. Kenet attık. Kenet şu an para ediyor mu etmiyor mu bilmiyorum. Siyah çelik. Bronz. Kenet iki oldu. Aslan kılıcı. Geçiş bileti. Bak bu olur bak. Geçiş bileti lazım bana.
Ustanın karizması. Titan Oksit. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Hadi bir tane de alev. İkinci Titan Oksit çok güzel. Hadi bir alev. Hadi bir alev. Attın o alevi kardeşim hadi. Üçüncü Titan çok güzel. Kardeşim bir alev ver be. Bak hadi bir alev ver de bir uçalım hadi. Verdin o alevi. Haydi kıymetli şey. Kıymetlimiz haydi. Ustanın karizması. Bunlar para ediyor mu etmiyor mu hiç bilmiyorum arkadaşlar. Işınlanmacı bu çok güzel. Bu bana lazım, hep lazım oluyor. Tecrübe yüzü arkadaşlar. Yani bu e, sandıktan çıkan şeylerle çara ikini böyle kasacağız. İmparator, güm, gümüş kenet. Son sandığımız dikey diyor. Şu, şunu bir atayım ben. Evet dostlarım, kel bize az önce çok güzel sapladığı için tekrar bize geldik. Memnun kaldık. Ee, şöyle on tane bilezik kolye aldık. Ee, toplamda buraya altmışa masraf yaptık. Ee, dört tane de bileziğimiz var. Umarım bir kez kar amaçlı basacağız. Kesinlikle artık da denemeyeceğiz. Deneyince yanıyor. sekizde bırakacağız. Kar amaçlı. Hadi şöyle basalım. Şu köpekleri bir kesim. Git lan buradan. Evet dostlar, basmaya geçiyoruz. Haydi şöyle ilk kolyemi atıyorum. Ee, bu arada elli M altmış M ediyor herhalde artı sekizleri. Pazardan öyle görüyorum. Şu an yetmiş M var ama yetmiş M etmez tahminen. elli kırk M eder. Şöyle basalım. İki yandı. Ulan bugün var ya bir cenabetlik var üzerimizde ha. Hah, sekiz. Şöyle ilk kırk yama aldık. Yandı. Yandı. Yapma gel. Gel ananı. Hah, geçiriyor helal lan, bak bak böyle geçir. Beni mutlu et ya. Beni güldür. Aferin ya. Sen adamsın ya. Ulan parayı bulayım. Senin saçlarını ektireceğim lan. Gel. Bak arkadaşlar vallahi bu adam. Bu adamı dostlar şöyle kendi arkasına geçtim. Bu ittifattan anlıyor. Senin kaşlarına, kalem kaşlarına bak. Şu kaşlara, şu güzelliğe bak be. Vay amına. Şunu deneyelim. Adamsın sen. Bak beş tane çok güzel bak. Burası çok güzel. Adamsın sen. Şu kaslara bak. Kollara bak. Hadi bu da bunları geçir. Helal. Adamsın. yirmi M. kırk M. Çok güzel. Adamsın. Gaza getirdi bizi. Helal be. Vallahi iyi geçirdi bir kez. Vallahi dostlar şöyle hesapladım da eğer bunlar kırk M'den giderse ee, şu an az önce ettiğimiz zarardan kurtulmuş gibi bir şeyiz. Yani kırk M gibi zararımız olacak sadece. Bence o da gayet iyi. Denemeyeceğim. Şu an kendimi zor tutuyorum arkadaşlar geri dönmemek için. Yani içim kıpır kıpır git dokuza bas diyor ama denemeyeceğim, yapmayacağım ya. Evet dostlar, şimdi Marmara'ya geçtik. Marmara'ya neden geçtik hemen şöyle göstereyim size. Burada bildiğiniz gibi bizim çarımız vardı. İtemlerini bozduk. Pazara koymuştum ben. Toplamda bakalım ee, elli dört won, altmış dört won, altmış sekiz won gibi para olmuş. Daha da e, satacak itemler var. Nereden baksanız şuradan bir won daha gelecek var. Güzel para olmuş. Bu parayı dediğim gibi e, geçirmeyeceğim Dandanakan'a. Normalde arkadaşlar bu parayı Dandanakan'a geçirmeyeceğiz. Bu para burada kalacak. Burada ticaret videosu çekeceğim. Belki ileride e, geriden yeniden Marmara'ya başlayabilirim. O yüzden para burada kalsın. Evet dostlarım, şöyle sekiz tane N M R sandığımız var. Bunları ben pazara attım, gene satılmadı. Ben dedim açayım.
Bir tane tam parasını hepsini çıkartıp hemen şöyle açmaya başlayalım. Kayıt koyun tamamdır. Hadi başlayalım. Cenk Bilezik Kalebi şu an çok gidiyoruz. Tanrı'nın neresi parayı vermek şu an bilmiyorum. Ama en kötü yirmi verilir.
Devam edelim. Kutsama kağıdı, Safir, Siyah çelik, Şahin Kalkan, Tecrübe Yüzüğü, Yıldız Bileti. Evet, şu an bayağı bir şey biliyoruz. Orkide. Tanrı'nın arası iki oldu. Evet, bir kez daha yaptık ama olsun, sağlık olsun. Ee, bu arada şu orkidenin ortalasına bakalım.
Bastığımız bilezik ve kolyeler paraları satılmadı. E, altmış eme gitmedi bunlar. Bunlar da yirmi eme gitmedi. Ben dedim bunları dokuza deneyelim. Belki o zaman katlarız diye. Hadi kelim benim, bizi üzme. Arkadaşlar bu hikaye şeye benzemiyor mu? Yahşi Batı'da Cem Yılmaz'ın bir tane güreşme sahnesi var. Oradaki Cem Yılmaz'a benzemiyor mu? Hemen yan tarafa ben fotoğraf korum. Benziyorsa yorumlarda şey yaparsınız. Hemen e, denemeye geçelim. Lafı uzatmayayım ben. Şöyle ilk başta bilekleri bir yakalım. Bunları yapmamız lazım ki öbürleri geçsin. Yandı. İki tane yakarsa bir tane cennet deneyeceğim. İki tane yaktı. Bir tane cennet dönüyorum. Hayırlı olsun Artokus. Bu taç tutuyor ya. Bir tane bir bon ellem geldi. Bu yandı. Bir tane daha cennet atıyorum. Yandı. Bir tane daha atıyorum. Geçti. Uf. Çok güzel kar. Çok güzel kar. Hay maşallah. Oy, üç tane. Arkadaşlar nereden baksanız dört buçuk won gibi şu an para geldi. Hatta beş won yakın para geldi. Allah bereket versin.